Eder miydiniz Kadriye Hanım?
Tabii ki ederdim. Yani annemi huzur evine yerleştirdikten sonra ben sürekli gittim, giderdim, onunla kalırdım. Hatta geceleri dahi onunla kalırdım bazen çok.
E ne değiştirdi bu durumu?
Hayat şartları, yani ikinci muayenehaneyi açtıktan sonra her şey çok daha yoğun olmaya başladı ve annemin yanına o kadar gidip gelememeye başladım. Ama iki yıl olması çok da önemli değil bence. Ben zaten annemi görmeye gidecektim. Size bu programa çok ihtiyaç yoktu.
Gerek yok.
Cansu Hanım'ın da böyle bir şeye dahil olması beni şaşırttı.
Neden annenizin e, sizleri ne kadar özlediğini çok iyi biliyor. Yani hasret kadın sizlere, yani sizi görmek istiyor. Cansu Hanım ona yardım etmek istemiş o kadar yani. İyi ki de yardım etmiş.
Sağ olsun.
Yani e, sizler değil ama bir başkası anneniz düşünebiliyor. Ben olsam benim ağrıma giderdi bu durum.
Yani ağrıma gitmiyor çünkü ben annemi zaten düşünüyorum. Annemi hala seviyorum.
Anneniz düşünmek yetmiyor ki, anneniz ilgi istiyor. Anneniz sizin yüzünüzü görmek, sizi öpmek, koklamak istiyor.
Tamam, zaten gidecektim ben annemin yanına.
Zaten gidecektim derken yani iki yıl Caner Bey ya az mı?
Pandemi var.
Pandemi de bir yıldır bahaneniz olmuş. Ben ondan önceki bir yılı sordum size. Cevap bile vermediniz yani. Ya da yuvarlak cevaplar veriyorsunuz. Ayağı yere basmayan cevaplar. Mesnetsiz cevaplar veriyorsunuz. Yalan mı?
Umarım ablama da bunları sorarsınız.
Tabii ki sorarım. Ama yani ablanızdan bu anlamda mesul değilsiniz ki, siz kendinizden mesulsünüz. Yani bu bu öyle bir şey değil yani, bu ablanızın da annesi Kadriye Hanım, sizin de anneniz, Selim Bey'in de annesi. Sanırım geldik, değil mi?
Bilmiyorum. Biraz sıcak oldu. Ben montumu çıkarsam nasıl olur?
Tabii ki buyurun buyurun. Buyurun çıkarabilirsiniz, dilediğiniz gibi davranabilirsiniz.
Pardon.
Arayalım bakalım Didem Hanım'ı. Geldik diye haber verelim.
Alo.
Ee, Didem Hanım, e, evinizin önünde siyah bir minibüs var. Ee, üstünde bir şansım olsa logosu var. Göreceksinizdir zaten inince.
Tamam.
Tamam, bekliyoruz.
Tamam Ayşegül Hanım, geliyoruz.
Didem Hanım hoş geldiniz. Buyurun lütfen. Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Didem Hanım programımıza e, annenizin e, hemşiresi Cansu Hanım, ona bakan hanımefendi başvurdu. E, dolayısıyla Kadriye Hanım başvurdu. İki yıldır annenizi ziyaret etmemişsiniz, aramamışsınız, görmemişsiniz. Sizi görmek istiyor. Yani üç çocuğunu da görmek istiyor. Caner Bey'e bilgi verdim, size de vereyim. Selim Bey'i de aradım. Fakat yurt dışında olduğu için hani hemen kalkıp gelemeyeceği için e, onunla sadece telefon konuşmasında kaldık. Ama e, Selim Bey de şöyle söyledi hatta, ikisi de orada, e, İstanbul'da. Onlar arayıp sorabilir. Ben kaç kere kız kardeşimden görüntülü e, konuşma talep ettim. Evet. A, neden güldünüz?
Kaç kere talep etmiş? Yani gittiği günden beri biz neredeyse hiç konuşmuyoruz.
Aranız çok iyi değilmiş, evet.
Değil. Yani o gitmeyi tercih etti. Tamam, yurt dışında bir hayat sürmek isteyebilir. Buna kimse karışamaz zaten, kaç yaşında ama evlendi, barklandı, okey.
Tabii.
Ama e, yani aradım da açmadı da o da bu da, yani böyle şeyler olmadı. Biz doğru düzgün konuşmadık. Ya benim çocuğum var. Benim yeğenim nasıl diye bile sormadı bir kere. Kaldı ki annemi görmek istesin, konuşmak istesin.
E, Selim Bey'le aranız böyle, hadi diyelim Caner'le de görüşmüyormuşsunuz bir süredir. Neden?
<laughs> E, Caner çok yoğun olduğunu söylüyor her zaman. Ben kendisini daha önce de aradım çünkü. Bir abla olarak nasıl gidiyor hayatın diye. E, ama abla çok yoğunum da şöyle de böyle de bilmem ne de falan da filan da. O da kendi yeğenini çok fazla tanımaz mesela. Bir iki kere bir hediye göndermişliği var doğum gününde ama çocuğum yedi yaşında baktığınız zaman.
Siz neden annenizle görüşmediniz, annenizi aramadınız, sormadınız hiç iki yıldır?
Olur mu Ayşegül Hanım? Yani şimdi bakın benim de e, bir hayatım var. E, ama yani ben annemi bir köşeye attım. E, onunla hiç ilgilenmiyorum gibi böyle bir şey söz konusu değil ki yani.
Aynen öyle olmuş. E, iki yıldır gelmiyorlar dedi anneniz. İki yıldır hasret kaldım dedi bütün çocuklarıma.
Abartıyor annem.
Neyini abartıyor yani?
Abartıyor. Ben aradım annemle, konuştum ara ara. Tamam bunlar çok sık olmadı. E, kabul ediyorum.
İki yıldır hiç olmamış ama değil mi?
İki yıldır hemen hemen evet olmadı. Ama kendi yoğunluğumdan dolayı. Yani ben benim bir çocuğum var bakmam gereken. Daha yedi yaşında. Ve çok...
Evet.
Neden güldüğünü anlayamadım.
Yani ben şeyi anlamadım da bir çocuk yedi gün yirmi dört saat iki yıl boyunca bir insanı ne kadar meşgul edebilir ki?
Kaç tane çocuğun var senin?
Çocuğum yok.
İşte sorumluluk sahibi olamadın o yüzden bir türlü.
İki tane muayenehanem var ama.
İki tane muayenehanen var ama annem sayesinde var. Keşke arada sırada bir gitsen kadına.
Annem sayesinde var ve var olmaları için sürekli orada olmam gerekiyor.
Öyle mi?
Sen? Yani koca parası yemeye benzemiyor bu.
Bana bak, doğru düzgün konuş şimdi.
Tamam tamam sakin olun. Vallahi sakin olun tamam. Yani birbirinizi suçlamanıza gerek yok. Yani ikiniz de nihayetinde Selim Bey de e, Kadriye Hanım'ın evladısınız. Yani birbirinizi suçlayarak bir yere varamazsınız.
Yani suçlamak değil aslında ama yani...
Hayır o size diyor sen gitseydin, siz ona diyorsunuz sen gitseydin. Yani.
Ayşegül Hanım kendi yeğenini bile görmeye gelmiyor, gelmiyor bu adam. Görüntülü aramıyor, bu komik değil. Yani yedi yıl boyunca, bırakın iki yıldır annemi görmemiş, yedi yıl boyunca kendi yeğenini doğru düzgün görmemiş, iki tane hediye almış doğum gününde. Onları söylüyor bana, ben iki hediyelerini yolluyorum diye.
Çok affedersiniz ama o kadar yılda sen kaç defa yeğenimi alıp da anneannesinin yanına götürdün? Kaç defa? Yani sabahtan akşama kadar onunla uğraşıyorsun yani.
Yeğeni.
Hiç hiçbir zaman vaktin olmuyor ya.
Ben bunu sadece son iki senedir yapamıyorum. Kusura bakma. Sadece son iki senedir çok sık yapamıyorum bunu.
Yapamıyorsun.
Evet.
Çok sık yapamıyorsun.
Evet.
Evet. Hani arada sırada yapıyorsun çünkü, değil mi? Evet. Ben annemi görmesem de annemi sevdiğime ve ona değer verdiğime eminim. Bunu biliyorum kendi içime. Bu yüzden benim için çok rahat. Ama şunu söyleyeyim. Kendisi annemin gençliğinden beri o evlensin diye, o evlendiğinde kullansın diye biriktirdiği çeyizleri, bir oda dolusu çeyiz biriktirdi annem. Neler neler Ayşegül Hanım, inanamazsınız. Ütüsünden tutun kettle'ına kadar, bilmem neyine kadar danteller kendi elleriyle ördü. Sabah akşam çalışırdı, vakit buldukça ablama çeyiz dizerdi. Ablam evlendi, annemin dizdiği çeyizlerin yüzüne bile bakmadı. Annem ablam için biriktirdiği bütün çeyizleri konu komşuya dağıttı. Ağlıya ağlıya. Ben yanındaydım, ben şahidim.
Yüzüne bakmadı gibi bir durum söz konusu değil. Ne biçim konuşuyorsun ya?
Hangi birisini aldın onların? Annem için ne kadar değerliydi?
Almadım evet ama ben dedim ki anneciğim bunlara gerek yok.